Hanımlar beyler, Kim Gitsin de üçüncü etap bakış açısı başlıyor. Arkadaşlar, bakış açısı. Size dört tane ekranda görsel göstereceğim. Ve her görsel içinde üç tane soru barındırıyor. Butonlara basarak cevap vereceksiniz. Her doğru cevabınız ortak kasaya iki bin beş yüz lira kazandıracak. Toplamda on iki tane soru soracağım. Her şey yolunda giderse kasaya otuz bin Türk lirası ekleyebilirsiniz. Ben soruyu sorduğumda on beş saniye süreniz olacak. Butona bastıktan sonra beş saniye içerisinde de cevabınızı almak durumundayım. Beraberlik durumunda da kim daha fazla yanlış cevap vermiş sayılarına bakacağız. En az yanlış cevabı veren etabı kazanacak. Ellerimiz geride. Bakış açısının ilk görseli gelsin lütfen. Matematik. Geometriden gelecek sorularımız. Biraz zor gibi geliyor kulağa.
Evet, geometri biraz zor.
Nasıl da matematikle aranız?
Zayıf.
Zayıf.
Orta.
Orta.
Severim ama bakalım.
Yani.
Severim ama bakacağız mı?
Sayısal severim.
Orta.
<laughs> Bakalım.
Soruya göre.
Geometri görseliyle ilgili ilk sorumuz gelsin. Dört kenarı eşit ve tüm açıları doksan derece olan geometrik şekil cıs cıs. Hangisidir? Şafak.
Kare.
Kare. Kare aradığımız cevap mı? iki bin beş yüz lira daha orta kasaya gitti. Güzel. İkinci sorumuz gelsin. Eşkenar üçgenin her bir iç açısı kaç derecedir?
yetmiş beş.
yetmiş beş.
Beş.
Aradığımız cevap yetmiş beş mi? Değil.
Hmm, değil.
altmış. Aa, biliyormuşsun.
Altmışmış.
Biliyordum.
Bir de basaydın ya.
Mimarsın ya.
Mimarım.
Bir de basaydın ya.
beş fazla söyledim.
Basamadık.
Basamadık, yetişemedi.
Geometri görselimizle ilgili son sorumuz gelsin. Dairenin alanını hesaplarken yarıçap dışında hangi sabit sayıyı kullanmanız gerekir? Beyza.
Pi sayısı. Pi.
Pi. Pi sayısı. Aradığımız cevap mı?
Süper.
Aferin. Aferin sana ya.
Mimar.
Mimar ya.
Çok iyi. Güzel. Korktuğumuz görsel bize beş bin lira kazandırdı.
Evet.
Güzel. Hadi bakalım. İkinci görselimiz gelsin. Tenis. Tenis görseliyle ilgili sorularımız. İlki gelsin. Tenis maçlarının oynandığı sahaya ne ad verilir? Beyza?
Kort.
Kort. Aradığımız doğru cevap kort mu?
Süper. <laughs>
İkinci sorumuz gelsin. Wimbledon tenis turnuvası her yıl nerede düzenlenir? Çok basit.
Bende yok.
Çok basit.
İngiltere.
İngiltere. Bir iki bin beş yüz daha geliyor mu? Geliyor mu? Geldi be.
Harikasın.
Çok güzel.
İlerliyoruz.
Üçüncü sorumuz gelsin. Teniste en prestijli dört büyük turnuvaya ne ad verilir?
Yok mu bilen?
Bende de yok.
Nasıl salla yapacak bir şey.
Maalesef. Doğru cevap Grand Slam olacak.
Hiç bilemezdim ya.
Vay vay.
Bende de yok.
Evet. Amerika, Avustralya, İngiltere ve Fransa.
Vay be.
Tamam.
Kaçtı.
Bunda da beş bin aldık. Güzel. beş, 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 beş gidelim.
Evet.
Razıyım. Üçüncü görselimiz gelsin lütfen. Trafik kuralları ile ilgili bir görsel. İlk sorumuz gelsin lütfen. Trafikte gidiş yönünden aynı yolun ters yönüne geçmek için yapılan yüz seksen derecelik dönüş hangi harfle ifade edilir?
U dönüşü.
O dönüşü aradığımız cevap mı?
Aradığımız.
Hı?
Bence.
Doğru.
Bravo!
<laughs> Güzel güzel.
Devam. İkinci soru gelsin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde trafik hangi şeritten akar?
Evet.
Beyza?
Sol.
Sol. Aradığımız doğru cevap mı? Bizi durduramazsınız.
Say sanki.
Sağ sağ.
Sağ değil. Doğru ya, soldan akıyor. <laughs> Ters değil.
<laughs> Ben de düşündüm biraz yanlış mı diye.
Evet.
Bir dakika. Sol, kuzey.
Bir ara bir soru işareti geldi değil mi?
Yani.
Hayır, beni karıştırdılar.
Evet.
Ben çok eminim
Sol.
Yok
Ha
sol olduğuna.
yok
sol dedin değil mi?
Ters.
Pardon, tamam doğru.
sol sağ buradan akıyor.
Sol tabii sol.
Tamam tamam doğru.
Ve bu görselle ilgili son sorumuz. Otobüs duraklarının kaç metre öncesine ve sonrasına araç park etmek yasaktır? Şafak kaç?
otuz. otuz.
otuz. Aradığımız doğru cevap otuz mu?
Kaç diyor?
on metre falan herhalde ya. altı yedi metre.
on beşti.
Ha fazla söyle.
on beş beş var.
on beş.
Tamam şey yaptı.
Razıyım.
Olsun.
Her görselde beş, beş, beş attık, on beş. Son görselimiz geliyor. Gelsin.
Martı mı?
Kuşlar.
Olabilir. Güzel.
Güzel.
Ya.
Kuş gibi uçarız biz.
Hadi bakalım.
Tamam, burada akar gideriz.
Hadi bak.
Kuşlar görseliyle ilgili ilk sorumuz gelsin lütfen. Çok iyi yüzüp dalış yapabilmesine rağmen uçamayan kuş türü hangisidir?
Penguen.
Şafak.
Ay.
Penguen.
Penguen. Aradığımız doğru cevap penguen mi? Evet.
Penguendir ya.
Doğru doğru.
<laughs> Güzel güzel.
Evet.
Şey, harika.
Başka kuş türü yok.
Bravo. İkinci sorumuz gelsin lütfen. Göçmen kuşlar uzun yolculuklarında enerjiden tasarruf edebilmek için genellikle hangi harf şeklinde dizilip uçar? Beyza?
V.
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 Aradığımız doğru cevap V mi?
Süper.
Doğru.
<laughs> Güzel güzel.
Çok iyisin.
Katladık.
Çok iyisin.
Harika gittin.
Hadi bak.
Bırakma. <laughs> Güzel. Son sorumuz gelsin lütfen. Boyu iki yüz yetmiş beş santimetreye, ağırlığı yüz elli kiloya ulaşabilen, yaşayan en büyük kuş türü hangisidir? Bekle.
Deve kuşu. Deve kuşu.
Deve kuşu. Doğru cevap mı? iki bin beş yüz kazandıracak mı?
Doğru.
E, evet, üçte üç.
Güzel.
İşte kuşla uçarız dedim.
yedi bin beş yüzü de ekledik. elli üç bin beş yüz Türk lirası ortak kasamızda. Bu etabın galibi kim? Ve elenecek son misafirimiz kim? Bir skor tablomuza bakalım. Veysel beş bin, Şafak yedi bin beş yüz, Beyza on binle bu etabın galibi.
Bu ana kadar Beyza, Şafak on altı bin beş yüz, Veysel on beş bin lira ortak kasaya destek olmuş. Ve sorum, Beyza kim gitsin?
Valla son etapta da elemek zor.
Değil mi? En zoru.
Yani en zoru finale gideceğiz çünkü. Bir de bir sonraki etabı düşünüyorum ama Veysel Bey gitsin diyorum. Üzülerek.
Yapma.
Veysel,
Evet.
iyi yarıştın.
Aynen.
Ama her yarışmanın bir kuralı var.
Kısmet değilmiş. Aynen tabii ki ya. Kısmet değilmiş yani. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu kadarmış bizim vaktimiz, süremiz.
Eyvallah. Ailene ve sevdiklerine ben ve tüm ekibim adına selamlarımızı, sevgilerimizi iletirsen de çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Veysel, seni tanıdığıma çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Hoşça kal. Veysel'in gitmesiyle elli üç bin beş yüz liradan on beş bin çıkartalım. otuz sekiz bin beş yüz liramız var. Gayet iyi.